Alo, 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 elbi, elbi, je paro, paro, paro. Alo, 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 elbi, elbi, je paro, paro, paro. Alo, alo, alo.
Selam çizlerim. Videoma hoş geldiniz. Bu video taşındım. Yani Toca Boca'yı, Toca Life World'u sildim ve yeniden yükledim. Bunun sonucunda her şey silinmiş oldu bildiğiniz üzere. Ve ben de kendime yeni bir villa yaptım. Bakın şimdi tanıtımıma geçiyorum. Villamın önünde böyle bir salıncak var. Böyle normal sonucu içeri giriyorum. Burada böyle bir makyaj yeri var ama daha hiç hazırlık yapamadım. Yani hiç makyaj şeyi alamadım. Asansör işte. Bakın burada bir papatyam var. Burada koltuğum var. Böyle bir sürü koltuklarım var. Bunu bu arada Queen'inkine benzetmeyin. Sadece bir yastık. Burada bir tane böyle bir yumurtalı bir şeyim var. İçinde çok güzel şeyler olduğu için. Böyle bir yoga şeyim oldu. Yani böyle bir şeyim var. Televizyon işte. Banyo işte, tuvalet. Böyle cam aynı. Burası bir tane kedim var yavru. Onun banyosu. Burası da işte şey. Burası banyo işte. Burası da şey sehpa üzerine koymuş. Burası şey spor yapma alanı zaten. Neyini gösterebilirim. Şöyle spor yapabiliyorsunuz. O zaman üst kata çıkalım. Çizlerim. Geldik. Şimdi asansörden çıkınca burada bakın bir tane mama şeyi bizi karşılıyor. Evet, burada bir video planları yapıyorum. Onun için hazırlanıyorum. Belki anlamışsınızdır. Böyle bir mutfağım var işte. Gördüğünüz üzere. Sonra burada bir misafir odam var. Burada bir giyinme odam var. Burada bir bakın kedim bu. Sonra işte burada böyle benim odam bu. Sonra gidiyoruz işte. Gidiyoruz. Şunu şuraya bırakayım. Koş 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 koş. Evet. Burası en sevdiğim yerlerden biri evdeki. Villadaki desem daha doğru olur aslında. Bakın burada iki <laughs> tane ananas var. Burada bir şöyle şeyler var. Sonracığıma burada bir mangal şeysi var. Burada da işte oyun yeri var. Kedimin, hayvanımın. Videom bu kadardı. Umarım yeni evimi beğenmişsinizdir. Yani böyle. O zaman bir dahaki videoda bay bay.